Herkese merhabalar sevgili havalar ve yükselen burcu hava olanlar, yani terazi, ikizler ve kova burçları, hepiniz hoş geldiniz. Hadi bakalım ilk burcumuzda başlayalım ikizlerle. Evet ikizler, sizlerin niyetine kardım ve şöyle bir kesiyorum. Bakalım bakalım sizlere neler söyleyecekmişim. beş, altı. Evet sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, bu hafta o hepsi de büyük arkana geldi neredeyse. üç, dört, beş bir, bir tane para ası da hariç hepsi büyük arkana geldi. Büyük değişim ve dönüşüme hazır olun. Küçük arkanadan büyük arkanaya, yani artık asilzadelere doğru ilerlediniz ve kendinizi yükselteceğiniz bir sürece doğru ilerliyorsunuz. Bu haftaya başlarken özellikle biraz para kayıpları, toplu para çıkışları elinizde olabilir. Biraz şansınız kayıp, kayıp gitmiş gibi hissediyor olabilirsiniz. Ama lakin yıldızınız ve gücünüz bu haftayla birlikte gerçekten büyüyor ve büyüdükçe de büyümeye devam ediyor. Güney ay düğümlerinin sizde olması zaten e, bu durumu çok çok daha iyiye götüreceğini düşünüyorum. Yıldızınız parlayacak, girdiğiniz ortamlarda siz konuşulacaksınız, güçlü bağlar edineceksiniz, yeni insanlarla tanışacaksınız ve bunlar sizi çok çok daha güçlendirecek. Aynı zamanda bağ olmayan bir ikizler burcuysanız, yani sevgilisi, flörtü, yeni insanlarla tanışmak adına süper ve güzel bir hafta olduğunu da belirtmek istiyorum. Evliler için ise aralarındaki sıkıntıyı bitirmek adına güzel enerjilerin olduğu, yakınlık ve sıcaklık. Mesela bir çocuk planı yapıyorsanız bu çocuk için çok güzel bir hafta. Ee, sizler için e, üremenin e, çok yüksek olduğu bir hafta olduğunu da belirtmek istiyorum. Ama hafta sonuna doğru ufak tefek e, planladığınız şeylerde istediğiniz gibi gitmeyebilir. E, o yüzden biraz daha detaylandırmak, biraz daha planlamak ve projelemek önemli olacak. Bunları yaparsanız sizler için çok daha iyi olacağını söyleyebilirim sevgili ikizler. Gerçekten gayet güzel bir hafta. Hiç sıkıntı yapmanıza gerek yok. Sizlere dolunayda çok güzel e, hareket sağlayacak. Evet, aşk kartlarından gelen mesajınıza baktığımda bakın dua kapılarınız da açıkmış. Dua etmeniz sizler için fayda sağlayacağını düşünüyorum sevgili ikizler. Bir de bakalım melek kartlarından gelen mesajınıza baktığımda bırak seni gideceğin yere akış götürsün. Giderken seni zorlar ve geciktirir. Ay, pardon, direnmen seni zorlar ve geciktirir demiş. Akışta olun. Size ne sunuluyorsa onu alın sevgili ikizler. Evet, kendinize iyi bakın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Evet sevgili Teraziler, hepiniz hoş geldiniz. Hadi bakalım sizleri neler bekliyormuş. Ben de bir onlar için bir bakayım bakayım. Şöyle bir kartlarımızı keselim. Şöyle bir toplayalım. Sonra sizin için yorumlayacağımız altı kartımızı bir seçelim. dört, beş ve şu da attı altı. Evet sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, bak ay, ikizler diyorum, çok çok özür dilerim. Ay, ikizlerde kaldı aklım, çok etkilendim. Teraziler, sizlere bir bakalım. Evet, bu haftaya pek de istediğiniz gibi başlamıyorsunuz sevgili teraziler. Çünkü burada özellikle planladığınız, projelediğiniz şeylerin tam tersi gibi durumlar söz konusu olabilir. Ve bundan kaynaklı kendinizi e, beceriksiz ilan etme ihtimaliniz yüksek. Çünkü siz böyle e, şeyleri sevmezsiniz. Aynı zamanda bu hafta tam anlamıyla bir terazi olacaksınız ya da hava kadını olacaksınız diyeyim. Çünkü burada astım kestim yapacaksınız. Yeni kararlar ve yeni durumlar alacağınız noktalar söz konusu var ve bunlar sizin için iyi gelecek. Aynı zamanda hafta ortasında, yani hafta içinde özellikle sizden gizlenen saklanan şeylerin ortaya çıkacağı bir süreç ve sizin de bazı şeyleri ortaya dökeceğiniz bir durum söz konusu var. İkilemleriniz olacak. Yapsam mı, yapmasam mı, ayrılsam mı, ayrılmasam mı, devam etsem mi, etmesem mi gibi süreçleriniz söz konusu var ve bunları tamamen e, bitiremeyebilirsiniz. Çünkü istediğiniz gibi sonuçlanmayabilir. Yani bu ne demek oluyor? İkilemlerinizde yanlış kararlar verebilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Ama hafta sonuna doğru zaten e, bu enerjiyi ve bu gücü içinizde hissedeceksiniz ve tamam ya da devam adına adımlarınızı atmış olacaksınız sevgili teraziler. Aslında ilişki bazı kötü şeyler birazcık var ama çok da kötü değil. Yeni aşklar ya da beklentisi olanlar bu hafta pek de ümitlenmesin. Çok kendilerine göre e, bir adımlar ya da durumlar yok karşı taraftan, onu da belirtmiş olalım. Evet, aşk kartlarından gelen mesajınıza bakmak istiyorum. Şöyle bir kartımızı çekelim. Ona aşkını ifade et. Yani aslında sizin e, ifade gücünüz kuvvetlidir ama niye böyle oldu? E, aşkınızı ifade etmeniz, belki farklı yollardan denemeniz sizler için çok daha iyi olacakmış. Bir de bakalım bakalım melek kartlarından gelen mesajınıza baktığımda halloldu kartı geldi. Bu olayı düzeldi bil. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin. Halloldu sevgili teraziler. Kafanızı takmayın. İlahi bir plan var ve siz de o planın bir parçasısınız ve buna ayak uydurun. Kendinize iyi bakın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Evet sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, hadi bakalım sizleri neler bekliyormuş. Şöyle bir kartlarınızı karalım. Sonra şöyle bir keselim. Sonra bir de Kartlarınızı seçip yorumunuza başlayalım. iki, üç, dört, beş ve altı. Evet sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, bakalım bu hafta sizleri neler bekliyormuş. Evet, bu hafta özellikle yakın çevre, aile ve arkadaşlarla ilgili sorunlarınızı bitirmek, onlardan destek almak, işte bağlantılı yaşadığınız sıkıntıları bir şekilde yükseltmeye çalışacağınız bir hafta olduğunu da belirtmek istiyorum. Çünkü e, özellikle bu konularda birazcık sıkıntılarınız vardı. Belki ailevi sorunlarınız vardı. Artık bunları çözeceksiniz. Mesela evlisiniz, evliyseniz kendi aileniz, e, yani kocanızla kurduğunuz aileniz artı onun ailesi ya da sizin aileniz olabilir. Bunlarla bağlantılı durumları çözüme doğru ilerleteceksiniz. Aynı zamanda bu hafta sizin de birazcık e, kendinize hakim olmanız gereken bir hafta olduğunu belirtmek istiyorum. Çünkü keskin kararlar ve yanlış kararlar alma ihtimalinizi çok yüksek olarak görüyorum. Ama zafere ulaşan yolda her şey mübahtır demeyin. Daha detaylı ve dikkatli olun. Çünkü bu hafta alacağınız bazı kararlar sizleri e, pişmanlığa yöneltebilir. Pişman olabilirsiniz. Daha sonradan vazgeçmek isteseniz de artık o yola girmiş olabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlarınızdan iş konusunda destek alacağınız ve para konularında destekleneceğiniz bir hafta olduğunu da belirtmek istiyorum. Lakin e, yine de siz dikkatli olun. Çünkü burada ben ufak da olsa kartlar değil de içimden bir his, sanki biraz kandırılma, biraz katakulleye gelme gibi bir durumunuz olabileceğini hissettiriyor. Aşk konusunda bu hafta stabilsiniz. Biraz daha iş ve maddi konulara odağınız kayıyor gibi duruyor sevgili kovalar. Evet, hadi bakalım. Aşk kartlarından gelen mesajınıza baktığımda geçmişi geçmişte bırak. Geçmişe çok fazla takılmayın sevgili kovalar, size yaramıyor. Siz yenilik, teknolojinin burcusunuz, hümanistsiniz ve bunu yapın. Melek kartlarından gelen kartınıza baktığımda evet kartı geldi. Kalbindeki sorunun cevabı evet. Bu videoyu ne, <laughs> neye niyetlediyseniz onun için cevabınız evetmiş. Kendinize iyi bakın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.